ARICAK'TA öğretmenlerimiz türkülerin ezgisinde buluşuyor programı gerçekleştirildi.
Arıcak ilçesinde düzenlenen Öğretmenlerimiz Türkülerin Ezgisinde Buluşuyor adlı etkinlik, öğretmenlerin müzikle bir araya geldiği renkli bir geceye sahne oldu. Etkinlikte öğretmenler meslektaşları için Türkiye'nin farklı bölgelerine ait türküleri seslendirdi.
Altındır kalay değil, beni de yarim beni. Umuttur kolay değil, eski de yarim hadi. Kınamayın ha dostlar beni de yarim beni. Sevdadır kolay değil, eski de yarim hadi.
Sahneye çıkan öğretmenler yerel türküleri seslendirirken katılımcılar da etkinliğin sadece bir müzik gecesi olmanın ötesinde meslektaşlık ilişkilerini güçlendiren ve kaynaşmayı pekiştiren bir atmosfer sunduğunu dile getirdi.
Sermayem derdimdir ey dost, servetim ahım. Karardıkça baktım baktım, karalansa da.